Soruyla hep sınav şeye başlıyorum, e, girişe. E, şöyle ki <coughs> aslında İlk hedefimiz derste şu, tepeden bakış biyokimyanı doğru yere çekebilmek, düzgün açılarla işte kurgulayabilmek. Spot ezber tabii ki bu bir temel ders, yani mikrop gibi, farma gibi benim de spotum var, ezberim var. Ama minimum ezberle, maksimum yorumla sana bakış açısı kazandırmak ilk hedefimizdir. Yani dersin ilk hedefi şudur, tepeden bakış, düzgün bir biyokimyasal bakış, yorumlarını düzgün tarafa çekebilmek, benim baktığım tarafa seni çekebilmek ilk hedefimdir. E tabii ki spotum olacak, çıkmış soru var, çıkacak soru var. Dolayısıyla belli yerlerde tekrar soru var, yani belli spotlardan. Ya bunları da mümkün olduğu kadar ders içinde de sık sık vurgulayarak buradan giderken kulağında doğru bir do- vurguyla, dolguyla göndereceğim. Ha, bu nasıl bir sınava taşınır onu da akşam anlatmaya çalışacağım işte kalan arkadaşlarla. O yüzden de daha çok e, bir mantık, bir mekanizma ya da bir tepeden bakış e, hikaye yaratmaya çalışacağız. Şimdi bu mesela spot bir bilgidir. Yani e, temelde farmanın da, mikrobun da, biyokimyanın da temel derslerin çoğunun spot bilgi kalıpları. Yani ne yapar? Yukarıya bir soru kökü yazar. Dolayısıyla bir bilgiyi spot olarak sorgular. Bu spot bilgi zaten bilgi dağarcığında, zihninde varsa direkt şık ararsın aşağıda. Yani o okuduğun sorunun sana çağrıştırdığı doğru cümle neyse şık ararsınız. Varsa zaten şıklarda bu bilgi soruyu yaparsın. Yoksa ya sallarsın ya risk alırsın vesaire. Şimdi ben hiçbir fikrim olmayan bir soruya dolayısıyla limitli bir bilgiyle yaklaşmaya çalışacağım. Spot ezber bir soru bu. Bugün gün içinde fırsatımız olur diye düşünüyorum. Akşam saatlerinde konuyu konuşacağım. Hemoglobin konu başlıklarımızdan birisi. Ya akşam konuşuruz ya da akşam başlar, yarın sabahki ilk derste bitiririz. E, hemoglobinde sorunun yeri gelecek ama ben bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Dolayısıyla soru kökünü okuyayım sana. iki üç bisfosfogliserat denen bir molekül varmış. Hemoglobine bağlanırmış. Hatta iyonik olarak bağlanırmış. Soru kökü vermiş. Acaba aşağıdaki amino asit çiftlerinden hangisini kullanır? Ve böylece de iki üç B P G hemoglobine iyonik olarak bağlanır. Soru kökü. E, dolayısıyla bu spotunda bir ezber olarak mevcutsa çat diye yaparsın. Yoksa zaten e, ya sallarsınız ya da olası e, şıkkı e, seçmeye çalışırsınız. Şimdi ben limitli bir e, bilgiyle bu soruya yaklaşmak istiyorum. Şimdi iki üç bisfosfogliserat denen bir molekül varmış. Ne işe yarar? Hiçbir fikrim yok. Soruda bununla ilgilenmemiş zaten. Daha sonra bunların hepsini, çok özür dilerim, ekrana biraz alışmam zaman alabilir. Dolayısıyla ben şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. iki üç bisfosfogliserat denen molekül. Şimdi şunu ortalama kimya bilginizden ya da biyokimya bilginizden hepiniz söyleyebilirsiniz. Nedir iki üç B P G? Bence ikinci, üçüncü karbonlarında iki tane fosfat molekülü olan bir şeyden bahsediliyor, yapıdan bahsediliyor. O zaman gelin ikinci ve üçüncü karbonlarına fosfatlarını koydum. iki üç B P G denen şu molekülün üzerinde iki tane fosfat. Temel kimya bilgilerinden bilirsin. Fosfatlar da fizyolojik pH'ta negatif yüklü yapılardır. Hatta soru kökü bana vermiş. Demiş ki iyonik olarak bağlanacak. E o zaman bence iki üç B P G'nin fosfatları ve onların negatif yükleri bir yere iyonik bağlanacaksa kesinlikle zıt yük bulmak zorundadır. Eğer pozitif yük yakalarsa bence iki üç B P G o bölgeye fosfatın negatif yüküyle iyonik bağlanabilir. Şimdi bundan sonra çok temel bir kimya bilgisi ya da mutlaka bilmen gereken bir biyokimya bilgisi bundan sonrasını çözdürür. Şimdi tahtada on tane amino asit var. Tanımadığınızı düşünüyorum şu an ama öğleden sonra hepsiyle tanışacaksınız. Dolayısıyla yirmi amino asitimin yarısını tahtaya yazmış ya da soruya yazmış. on tane amino asitim var. Amino asitler arkadaşlar en temel ilk ayrımlarında şöyle ayrılacak. Asit, baz, nötral. Ayrımı ilk ayrımım olacak.
Nedir asit baz nötral? Kimyasal tanımını yapayım. Eğer bir molekül fizyolojik pH'ta total net yükü negatif, biz bu molekülleri daima asidik diyeceğiz. O zaman net yükü negatif olan moleküller asidiktir. Bir molekülün total net yükü pozitif, biz bunlara baz diyeceğiz. O zaman pozitif yüklü tüm moleküller bazdır. Eğer bir molekülün üzerindeki eksi artı yüklerin toplamı sıfır, bunlar da nötral moleküllerdir. O zaman asidik moleküller negatif yüklenmiştir. Bazik moleküller pozitif yüklenmiştir. Nötrallerde de artı eksi yüklerin toplamı e, sıfırdır. Şimdi tahtada e, on tane amino asit var. Bu on amino asitin arkadaşlar sekiz tanesi nötral. Amino asitler aynı şıkta verilmiş bir ikili var ki dolayısıyla bunlar fizyolojik pH'ta pozitif yüklenmiş bazik amino asitlerdir ve dolayısıyla on tane seçenekten sekizi nötral, lizin ve histidin fizyolojik pH'ta pozitif yüklenmiş bazik amino asitlerdir ve bence böyle bir sorunun olası tek cevabı lizin histidin olabilir. O yüzden de iki üç P P G TUS'un en çok soru hedefi olan moleküllerden biridir. Bütün fonksiyonlarını, bütün mantığını, bütün hikayesini e, konu içinde konuşacağım. Ben sadece limitli bir bilgiyle eğer sallayacaksam, kafadan atacaksam ya da varsayım uyduracaksam düzgün varsayım uydurmaya çalıştım. Aslında göreceksiniz ki biyokimya sorularında sadece genel varsayımınızla ve olasılıklar üzerinden yapabileceğiniz inanamayacağınız sayıda soru var. O yüzden de genel bakış her zaman bizde çok ciddi anlamda seni doğru şıkka ya da işte alternatif doğru şıklara seni yönlendirecektir. O yüzden de lizin histidin bence böyle, böyle bir sorunun olası doğru cevabıdır. Evet, bu sadece bir örnek olarak çözmeye çalıştığım soruydu. Şimdi arkadaşlar hücre organelle gireceğim. Dolayısıyla e, giriş biraz sıkıntılıdır. Dolayısıyla girmek zordur her zaman. E, bir on beş on dakika önü arkası olmayan bağımsız bir şey anlatacağım. Ondan sonra konu e, birbirine bağlanarak gitmeye başlayacak. Hatta bir önerim de var. İstersen uyarsın, istersen uymazsın, tabii ki kişisel tercihin. Ama benim derslerimin hepsi birbirine bağlıdır. Yani bir önceki ders bir sonrakine, bir sonraki bir sonrakine bağlanacak. O yüzden aradan ders kaçırmanız ileriki dersleri anlamayacağınız ya da kaçıracağınız anlamına gelir. Hikaye bütünüyle bağlıdır. İlk cümlemle son cümle birbirine birleşecek. Hepsini bağlayıp paketleyip önünüze koyacağım. Bütün metabolizmayı birleştireceğim. Bütün metabolik yolakları birbirine bağlayacağız. Hepsini hikayeleştireceğiz. Ama dediğim gibi aradan ders kaçırırsanız bir sonrakini anlamama e, riskiniz oluyor. Kaçırsam bile dinleyerek gelmeni öneririm. E, dolayısıyla işte offline'dan ya da <coughs> evde internetten dinle. Çünkü kaçırdığınız ders bir sonrakiyle bağlantı kuramamanız anlamına gelebilir. Şimdi hücre organeli arkadaşlar girişi biraz hani şey sıkıntılı. Orayı geçelim birkaç spot bilgiyle, ondan sonra daha akıcı bir hale getirmeye çalışacağım. Şimdi hücre on mikrometre çapında işte canlının belirtileri olan, büyüyen, çoğalan, metabolizması olan en küçük birim. Erişkin bir e, organizmada yüz trilyon civarında ve iki yüz farklı tipte diferansiye olmuş farklı hücre görüyorsunuz. İşte ne bileyim biyopolimerler varmış. D N A, R N A zaten genomda konuşacağım. Polipeptitler yani proteinler tüm hafta sonumuzu alacak. Bu hafta sonu ağırlıklı olarak hep protein konuşacağım. Arkasından e, şekerler ve lipidler e, bir sonraki gelişimin ana kurgusu olacak. Tüm e, metabolik hikayeyi birlikte yaratmaya çalışacağız. E, şimdi burada hızlıca bir ökaryot prokaryot farkı hatırlatayım. Bu daha çok biliyorsun mikrobiyoloji İşi benim çok ilgilendiğim yer değil ama iki şey beni de ilgilendiriyor. Hani girişte vurgu yapayım, gerisiyle ilgilenmeyeceğim. Ee, ökaryot, prokaryot tamamen mikrobiyolojinin ilgi alanıdır. Dolayısıyla benim burada vurgulayacağım ilk fark iki tür arasında genom farkıdır. Şimdi arkadaşlar genom iki türde şöyle e, şey farkı var. Bizde D N A ökaryotlarda histon denen proteinler üzerine sarılır. Histon proteinleri önemlidir. D N A histon üzerine sarılır ve histon üzerine sarılan D N A'ya biz nükleozom çekirdeği diyeceğiz. O zaman histon proteinlerin varlığı ökaryotlara aittir. Histon proteini üzerine sarılan D N A, D N A nükleozom çekirdek yapısı olarak isimlendirilir. O zaman histon proteini ve nükleozom çekirdeği tamamen ökaryotlardadır. Prokaryotik hücrelerde histon yoktur. E, o yüzden de prokaryotik hücreler e, şeyde e, genomunda e, nükleozom çekirdek yapısı oluşturmazlar. Ben benim için ilk önemli fark ökaryot prokaryot arasında histon proteinin varlığı, üzerine sarılan D N A'nın oluşturduğu nükleozom çekirdek yapısı ökaryotlara aittir. Prokaryotlarda histon ve prokaryotlarda nükleozom e, mevcut değildir. Bunun dışında ökaryot prokaryot ismi nereden geliyor dersen, karyon dediği nükleer membran. O yüzden e, prokaryotlarda henüz nükleer membran gelişmemiştir. Yani nükleus denen bir organel yoktur. O zaman D N A nasıldır dersen ya sitoplazmada dağınık halde bulunur ya da plazma membrana tutunmuş şekildedir prokaryotlarda. Ama bizlerde nükleer membran gelişmiştir ökaryotlarda. Nükleus denen bir organel ve onun içinde korunan bir D N A'dan bahsederiz. O zaman ökaryot prokaryot ismi nükleer membran ilişkilidir. Eğer nükleer membran gelişmemişse prokaryot, gelişmişse ökaryot diyoruz. E, o yüzden de prokaryotlarda nükleus organeli yok. E, dediğim gibi ya sitoplazmada dağınık ya da plazma membranı tutunmuş bir genomdan bahsedilir. Evet, benim için ilk önemli vurgu iki tür arasında genom farkıdır. İkincisi arkadaşlar enerji metabolizması ki bunu çok ayrıntılandıracağım. Siz de üç saat kadar elektron transport zinciri, biyolojik oksidasyonlar ve bütün mantıklarıyla e, şeyi konuşacağız bu bölgeleri. Daha sonra ayrıntısına gireriz. Şimdi oksidatif enzimler arkadaşlar çok genel bir isim ama oksidatif enzimden anladığım şu: A T P sentezleyen enzimlerin ortak genel ismidir oksidatif enzimler. O zaman oksidatif enzimler A T P sentezleyen enzimlerin grup ismidir ve oksidatif enzimler, A T P sentezleyen enzimler bizlerde mitokondri iç zarında lokalizeyken aynı A T P sentezleyen oksidatif enzimler bakterilerde ya da prokaryotlarda plazma membrana tutunmuş olarak bulunur. İki tür arasındaki önemli ikinci fark A T P sentezleyen enzimlerin yani oksidatif enzimlerin ya da oksidatif fosforilasyonun yeridir. Bizlerde mitokondri iç zarı A T P üreten enzimlere sahipken prokaryotlar plazma membranına tutunmuş enzimler içerir. Bu bir kez geçmişte mikrop sorusu olmuş. Prokaryotlarda A T P sentezleyen enzimlerin lokasyonu sorulmuş. E, plazma membranı prokaryotlarda e, bu enzimlerin olduğu yerdir. Gerisiyle ilgilenmeyeceğim. Genom ve dediğim gibi enerji metabolizması için A T P sentezleyen enzimlerin lokasyonu benim yaptığım klasik vurgulardır. Gerisi dediğim gibi daha çok e, mikrobiyolojinin ilgi alanı olacak. Şimdi önünüzde bir hücre ve onun organelleri var. Şimdi bu resimle başlayacağım. Bu resimle bitireceğim. E, dolayısıyla bütün organelleri tek tek alt başlık olarak önünüze koyacağım. Ve bayağı bir zamanımızı alacak arkadaşlar. Yaklaşık e, bütün bir sabah oturumumuz işte bir buçuğa kadar, bir buçuk gibi öğle arası vereceğim. E, bu konuyla geçecek. Hatta azıcık öğleden sonra da sarkabilir. E, şimdi bazıları diyor ki hocam neye gerek var? Ribozoma, lizozoma işte iki tane organel.
Saatlerini harcıyorsun. Birincisi şu, spot soru değeri yüksek yerler var. Bol miktarda sorunun yığıldığı yerler var. Bir bunlara e, vurgu yapacağız. İkincisi de anlatacağımız tüm biyokimyasal hikaye hücre ve onun organelleri denen mikro çevrede geçiyor. O zaman e, bence organellerin bazı özelliklerini iyi tanımanız gerekiyor. Gel ön cümlelerle girelim, sonra tek tek alt başlık olarak her bir organeli konu içinde konuşacağım. İşte size nükleus. Dolayısıyla nükleus bizde D N A'yı işte barındırır. Nükleusun içinde bir yapı daha var hatırlarsanız. Nükleolus ya da Türkçeleştirirsem çekirdekçik diyeceğim buna. E, nükleolus ya da çekirdekçik nedir? Neden bir daha isim verilmiş? Arkadaşlar bir hücre içindeki en büyük R N A popülasyonu ribozomal yani R R N A'dır. E, bir hücre içindeki R N A'nın toplamının yüzde yetmişi ribozomal R N A'dır. O zaman demek ki ribozomal R N A bir hücre içindeki en büyük R N A popülasyonudur. Total R N A'nın yüzde yetmiş kadarı ribozomal R N A'dır ve R R N A'nın bu yüzden devamlı sentezi gerekir. İşte R R N A en büyük R N A popülasyonu, devamlı sentezi gerekmesi sebebiyle bir bölge dansitesi koyu olarak görünür. Buraya nükleolus ya da çekirdekçik denmiş. O zaman çekirdekçik ya da nükleolus farklı bir organel değildir. Nükleus içinde dansite yüksek bir bölgedir. Burası ribozomal R N A sentezlemesi sebebiyle yoğun şekilde daha farklı bir şeyde dansitede görünür. İsim olarak nükleolus verilmiş. Bu da bir kez soruya dönmüş. Nükleolus ya da çekirdekçikten kim çıkar? R R N A'nın sentez yeridir. Aşırı sentez sebebiyle de dansite yüksek bir bölge e, olarak görünür. Evet, onun dışında nükleus içinde işte R R N A'nın sentez yeri nükleolus. Nükleer membran arkadaşlar çift katlıdır. İç nükleer, dış nükleer membran. Dış nükleer membran kıvrım kıvrım devam eder. Nükleer dış zardan köken alan kıvrım kıvrım devam eden bu yapıya biz endoplazmik retikulum diyeceğiz. O zaman endoplazmik retikulum nükleer dış zardan köken alan onun uzantısı bir yapıdır ve genellikle birbirinin devamıdır. Önce granüler şekliyle başlar, sonra da düz şekilde sonlanır. Yani bağımsız yapılar değildir. Endoplazmik retikulum granüler başlar, düz şekilde sonlanır, birbirinin devamıdır ve nükleer dış zardan köken alır. Endoplazmik retikuluma tam bir ders saati ayıracağım. Önemli bir konudur. Nükleer dış zardan köken alan endoplazmik retikuluma daha sonra cümlelerini şey, özelleştiririz. Onun dışında Golgisiyle, ne bileyim işte mitokondrisiyle, lizozom peroksomuyla bir hücre organel modeli. Dolayısıyla hepsini tek tek dediğim gibi konu akışı içinde konuşacağım. Şimdi şurada bir yöntemim var. Bu yöntemi sana ufak bir şekilde ya da bir orta algıyla algılatmam gerekiyor. Çünkü buralardan son zamanlarda iki bin yirmi sonrasında iki tane de soru geldi. Arkası da gelebilir. Şimdi bak şunu yapmaya çalışayım. Olayı hikayeleştireyim. Ben <clears throat> bir şeyim var, projem var, bir deneyim var, bir şey yapacağım, deneysel çalışma ve bunun içinde bana mitokondri lazım. İzole mitokondride bir deneysel projem var. Mesela koyun karaciğerinin mitokondri, mitokondrilerini saflaştırmak istiyorum. Çünkü o koyun karaciğer mitokondrilerinde bir deney yapacağım. Şimdi o zaman elimde bir koyun karaciğeri var, kocaman bir organdan bahsediyorum ve bunun içinden mitokondri saflaştırmaya çalışacağım. E o zaman önce bence hücrenin ya da o organın hem organ bütünlüğünü hem de hücre membran bütünlüğünü parçalamam gerekir ki içinden mitokondri alayım. Buna arkadaşlar doku homojenatı hazırlama deniyor. Yani elinizdeki bildiğiniz karaciğer dokusunu alıyorsunuz elinize, bir tokmak kimyasal solüsyonları da vardır. Bildiğiniz mekanik bir işlem, şey, ezme işlemine tabi tutuyorsun. Yani hücrenin organ bütünlüğünü, hücre membran bütünlüğünü tamamen parçalıyorsun ki içinden mitokondri edebilesin.
Homojenat hazırlama bizi ilgilendirmiyor. Karaciğeri aldım. Organ olarak karaciğeri ezdim, parçaladım. Tamamen paramparça organ ve membran bütünlüğünü bozdum. Buna doku homojenatı deniyor. Ve jel kıvamında bir karaciğer hücre grubu elimde. Şimdi hepiniz bir santrifüj modeli gördünüz, kullandınız, biliyorsunuz. En azından şunu hatırlatayım. Birinizden bir kan alsam, ortalama işte herhangi bir laboratuvarda bulacağınız bir santrifüje yollasam, beş on dakika çevirsem bana görüntüyü hatırlat. Bir kan tüpünün santrifüj sonrası görüntüsü şudur. Dipte şekilli elemanların olduğu bir çökelti fazı. Üstte de biliyorsunuz daha çok sarı berrak görünür. Bir sıvı faz kalır. Biz bu sıvı faza bazen serum diyoruz, bazen plazma diyoruz. Onun farkını da ileride söyleyeceğim. Ne zaman serum olur, ne zaman plazma. Ama üst faz serum ya da plazmadır. Şimdi boşver, terminolojiyle sonra uğraşırız. Bir kan tüpünün santrifüj sonrası görüntüsü gördüğünüz gibi iki faza ayrıldı. Dipte çökelti, üstte sıvı faz, iki faza ayırdım. O zaman santrifüj nedir? İşte tüpleri koyarsınız, dönmeye başlar. Dönerken bir merkez kaç kuvveti uygular. Dolayısıyla bu merkez kaç kuvveti sayesinde içine koyduğunuz materyali en az iki faza ayırdı gördüğünüz gibi. Bir kan tüpü iki faza ayrıldı. Dipte çökelti, üstte sıvı faz. Şimdi o zaman şöyle bir fikrim var. Alsam jel kıvamına gelmiş karaciğer hücre grubunu. Şimdi bir santrifüje göndersem. Şimdi santrifüj ultra santrifügasyon diyeceğim. Çünkü günlük hayatta herhangi bir yerde gördüğün bir santrifüjden çok daha hızlı dönen ve bu yüzden de çok daha nitelikli ayrım yapabilen bir cihaz. Ultra santrifüj, bildiğin santrifüj sadece çok hızlı dönüyor. Günlük hayatta karşılaştıklarımızdan daha hızlı dönen bir santrifüj. Şöyle bir fikrim var. Jel kıvamına gelmiş karaciğer hücre grubu. Elimde bir santrifüj var. Çok hızlı dönüyor. Bu yüzden ultra santrifüj ya da ultra santrifügasyon denmiş. Şimdi ben bunu zamanlara ve G'lere takılmayın. Çok az bir zaman, çok az bir güçte çevirsem. Dolayısıyla tüp iki faza ayrılır materyal. Arkadaşlar altta e, sağlam hücre, nükleus, sitoskeletal yapı, plazma membranı kalırmış. Eğer üst faz, süpernatan dediği şu üst faz, süpernatanı pipetler. Şimdi daha uzun bir zaman, daha büyük bir güce e, tabi tutarsam yine koyduğum tüpte iki faz oluşur. Mitokondri, lizozom, peroksizom dibe çökerken süpernatan denen üst fazı pipetlesem, şimdi üçüncü bir seansta daha büyük bir güç, daha büyük bir zamana maruz bıraksam yine tüpte iki faz oluşur. Mikrozom ve küçük veziküller dipte kalır. Süpernatan pipetlenir. Son kez çok uzun bir zaman çok büyük bir santrifüj seansına tabi tutulursa ribozom ve soluble protein olarak hücre organellerine ayrılırmış. Şimdi burada bilmen gereken ne? Saçma sapan bir saat seksen bin G falan boş ver bunları. Kademeli bir santrifüj.